Dostlarım selamlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Son videolarda demiyordum. Bayağıdır ben girişlerde ben Aytuğ demiyorum bu arada. Bugün top lane'de Trundle'a karşı oynuyoruz ve tek atan, tek oto atakla tek atan Teemo build'i yapacağız. Yani tek oto atakla tek atabilir miyiz göreceğiz. Fakat oto Q'ya yüzde yüz tek atacağız. Bunun garantisiyle başlayalım. Kanalın yine en sevilen videolarından bir tanesi ve iki milyon kaçarak başladık, hiç sıkıntı yok. Kasacağımız build Lich Boğan ve Yıldırım Asası'yla başladık arkadaşlar. Normalde ben bu build'de ikinci eşya Yıldırım Asası'nı direkt çekmiyordum. Nashor'un dişi alıyorduk, sonra Lich Boğan alıyorduk. Şu an Nashor'un dişini üçüncü eşya alacağım. Direkt Lich Boğan Yıldırım Asası başlayacağız dostlar. Pofuduk Teemo'muzu da aldık. Teemo'nun en güzel kostümlerinden bir tanesi. Yani dokuz yüz yetmiş beşlik kostüm sanki böyle bin üç yüz elli ila bin sekiz yüz elli arasında bir kostümmüş gibi. Özel yürüyüş animasyonu falan var. Güzel hasar.
Doğanın sesleri.
Kanka deneme ya. Ürünlerimizde tabii ki Kara Hasat ve full A P ürünleri var dostlar. Şöyle oto Q'muzu atıp Kara Hasat'ımızı alalım.
Dikkatle izle.
Ormancı Fiddle çubuklar. Bir tane vurup çekilelim. Şurada görünmez oluyoruz. Olamıyoruz. Minyon bize vuruyor. Tamam.
Buradasın.
Okey, not bad, not bad. Aa, tam Fiddlesticks bota gitmiş. Auto Q. Auto güzel, büyük minyon da aldık. Şimdi arkadaşlar bu videoyu sizlerden iki bin like bekliyorum. iki bin like gelirse direkt bir daha bu videoyu çekeceğim. Tek atan Teemo'lar sürekli gelecek. Şimdi mesela bu adam büyük minyonu almaya geldiğinde bir auto Q, auto, Ignite auto atmadık mı? Attık. Peki sen o büyük minyonu aldın diye buradaki minyonların hepsini kaybetmedin mi? Hepsini kaybetmedin. T P'n var. Aa, Fiddle. Ya, kanka uğraşmayalım ya. Şurada base'e basıyorum ben. Şimdi bu çocuğa karşı ayakkabı almamız lazım normalde. Fakat ayakkabı almak yerine biz ruh yedi alalım. Bu da bize yüzde dört hareket hızı sağlıyor. Bu da bizim işimizi görür. Dostlarım bir de böyle videoların devamını görmek için abone olmayı unutmayın. kırk bin abone hedefim var. kırk bin aboneye de yaklaşık üç bin beş yüz aboneden az kaldı. O yüzden İzleyip de abone olmayan A F K kitle abone ol butonuna basarsanız sevinirim. Oyun sesini biraz açalım. Oyun sesini açmamı isteyen arkadaşlar oluyorlar. Ben genelde oyun sesini aşırı açık kullanmam arkadaşlar.
Piu.
Ekko gank bakmak istiyor da atamayacağız ki.
Dünyada
Çok fazla minyon stacklendi. Bu minyonları biraz kırpmam lazım.
Tam on ikiden.
Bir tane daha vurup karasat aldım mı? Almadıysam şimdi aldım. Muazzam.
Hadi.
altı level olduk. Levelde bayağı öndeyiz. Bu Trundle base atmış olabilir arkadaşlar. Ben olsam base atardım bu kadar minyonla uğraşıyorken rakibim. Ee, yavaş yavaş pushlayalım. Benim base atmamı gerektirecek acil bir durum yok. Şimdi dostlarım bir de şöyle de bir durum var. Lich Boğan'ı direkt Teemo oynarken ki main ilk eşya yapmayı düşünüyorum bazı eşleşmelerde. Bunun da bir yandan deneyini yapmak istedim. O yüzden o bahaneyle dedim ki tek atan Teemo videosunun da zamanı geldi. Bir Lich Boğan'la oynayalım. Çünkü Lich Boğan arkadaşlar, yani şöyle anlatayım. Ya bu videonun detayını bir sonraki videoda muhtemelen vereceğim ve özel videosunu çekeceğim. Direkt yüksek elo'da güzelinden mantığını anlattım. Ama kısaca Nashor'un dişini kullanacak kadar uzun saldırı hızı kullanmadan Auto Q auto takaslarıyla Lich Boğan şuna kör atarsam yaşarım. Birisi flash attı. Kim atmıştı flash'ı? Fiddlesticks attı muhtemelen. Karasa da alsaydım ya Fiddle. Yani adam o çalıya girdi. beş level ama kırk milyon kanka. Sen şimdi ulti multi basarsın, bozuşuruz seninle. Ben şuradan can yenileyim, koridorda kalayım en iyisi. altı level Trundle da bizim için tehlike bu arada. Fiddle orada beklemiyorsundur bence hala.
Nişan al.
Biraz kite'lamam lazım. Güzel. Adam flash'ını aldık. Kite'lamazsanız sizi tekliyor orada Q'nuz yokken arkadaşlar Trundle. Çünkü zırh büyü direncinizin yüzde kırkını emiyor.
Tam isabet.
Oğlum kemik zırha bak sen. Adam kemik zırh az kalsın adamı kurtarıyordu.
Ben de bir ara ver.
Tamam, gayet güzel başladık. Şöyle şurayı da çaktırmadan itelim. Bu arada bana sürekli Teemo'nun hangi kostümünü alayım abi diye soruyorsunuz ya. Pofuduk Teemo'yu seviyorsanız biraz dümdüz alın. O kadar söylüyorum.
Bunu da buraya bırakayım.
Yani kostümün bin üç yüz elli kostümlerden daha fazla animasyonu var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çok özel bir kostüm cidden. Eğer aklınızda varsa bunu mutlaka alabilirsiniz. Ya pırıltı alabiliriz de bir kara mühür ayakkabı yapalım. Kara mühüre ihtiyacım var. Hazır kostüm demişken de kostüm indirimi almak için sponsor reklam. Dostlarım sizler de hızlı ve güvenilir şekilde R P V P almak istiyorsanız sponsorumuz hesap nokta com nokta tr üzerinden istediğiniz sunucudan uygun fiyata alabilirsiniz. Açıklamadaki referans linkimden şu şekilde kaydolup hem alışveriş yapabilir hem de çekilişler sekmesinden birçok farklı çekilişe katılabilirsiniz. Videomuza devam edelim. Evet, reklamdan çıktığımıza göre kaldığımız yerden devam. Ruh yeliğiyle beraber küçük ayakkabı alınca Teemo dört yüz on iki koşuyor. Güzel koşuyor. Geliyorum, pingi atayım şuna. Bizim çocuk yardım istiyor. Dostum sen tek başına alabilirsin aslında ama psikolojik destek olsun. Midimizde Nilah var bu arada ve Nilah sıfır iki oynuyor.
Oradan ulti multi atabilir. Tamam okey, ben totemini attım Ekko. Sen oynarsın orayı. Şimdi şuradan biz kendimiz ulti yiyebiliriz. Öyle bir problem var.
yüz elli dört numaralı kural.
Şimdi Q'yu kullandık. Bu adam büyük minyon almaya gelecek. Hmm, hemen gelmedi. Şu Ekko keşke bize Fiddlesticks'in yerini gösterse ya. Hah, gösterdi. Güzel. Şuraya dikkat. Trundle geliyor. Ben gelemiyorum. Hızlıca itelim şurayı. Sylas da geldi. Orada bizim çocuklardan birisi Mokoko.
Bandle izcileri hep hazırlıklıdır.
Nautilus dayanabilirsen sana gelirim. Gelirim de Sylas'ta da Ekko ultisi var. Geliyorum.
İzciler bu yüzden hep tetikte olur.
Q'yu hemen kullanmayacağım çünkü bu adam ulti bakıyor.
Yükselin sular. Çabuk.
Tut şunu, bir şey yap. Ama ama bırakmayalım adamı ya. Trundle gelsene yazar. Oynarız buraya.
Tam üstüne bastın.
Oynarız buraya. Ben Teemo'yum. Arkadaşlar bu ne korku. Evet, artık oynayamayız. Biraz fazla kaşındık.
Özgür bir kediyim. Yeniden.
Fazla kaşındık ve Yuumi niye yarım saattir burada? Tamam, Lich puanımızı aldık arkadaşlar. Artık güçlüyüz. Artık bizden güçlüsü yok.
Bastığın yere dikkat.
Şimdi mantar attık. Oto atağımız güçlendi. Pırıltımız bir daha geldi. Oto Q. Oto. Adamın yediği hasar. Ya şimdi Lich puanı neden bu kadar istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Yani Teemo'da çok güzel çalışıyor bu eşya.
İki, sessiz, üç, dört, sessiz.
Plate alalım. W'nu bilerek kullanmıyorum. Şuraya totem atmam lazım Fiddlesticks için. Trundle yanlış anlama beni de. Bir önce şunu alayım. Sonra bunu vurayım. Sonra auto Q. Muazzam.
Merhaba ağaçlar.
Ignite'ım geldiğinde ölürsün.
Merhaba kuşlar.
Eğer ormancın gelmezse. Ya şimdi Trundle ultisi bizden can da çekiyor arkadaşlar. Öyle bir problemimiz var. Attım base'i bu.
Bazen geri adım atmak da gerekir.
altmış base'e. Vallahi ben de base attım çünkü büyük minyon dalgası Trundle'da Tiamat yok. Hızlı itemez. Hemen bir tane daha alternatör aldık. Şimdi bu adam atacağım hasar izleyin arkadaşlar. Önce kemik zırhını alacağız, sonra auto Q auto atacağız. Bizim takımda da iki tane sağlam A D var. Full büyü direnci de kasamazlar. Auto atak üç yüz vuruyor direkt minyona. O ejder alırsanız o ejder de benim çok işime yarıyor ya. Şimdi şurayı bir hızlısından itelim. Bu kontrol totemi yeni bu arada.
Ne dönüyor abi orada? Trundle da oraya gitmiş. Yani o ejderi alamasak bile ayakkabı görevini aldık. Hayda. Trundle Reis kill aldı. Şimdi kafama ping yağar arkadaşlar. Çok uzak orası be. Dördü de orada. Trundle bot da buraya Smolder mı geliyor? Evet.
Aman patlamasın.
Aa, burada kontrol ward varmış. Az önce öyle ifşa almışız. La kesme mantarımı. Nautilus da kule alacağım diye bizim çocuğu ölüyor. Şimdi biraz burada beklesek diyeceğim de bu adamın kefareti var. Yuumi burada.
Bir saha görevi daha.
Sylas sekiz kill ve kronometreyle oynuyor. Şurada bir S'ye basıp görmez olsak. Birincisi o mantarı yediniz. Onu ben yemedim. Güzel gel. Sıra sende.
Uykum geldi.
Kurtarmaz. Kurtarmaz. Sıra sende.
Eğlenceliydi.
Çok güzel. <gasps> Yani o büyük minyon kaçacak.
Hui! Her maceracı dinleneceği zaman
Aman diyeyim, adam beni kefaretle öldürecekti. Kefaretin sesini son saniye duydum. Tam yıldırım asasını bitirelim. Buradan direkt bir gölgele mi çeksek acaba ya? Sonrasında bir Rabadon. Nashor'u almasak da daha böyle ani hasar gitsek. Bizimkiler onu alıyorlar zaten. Şöyle yalandan bir buraya gitsem. Oyna oyna. Oo. Tamam, bunu kestik en azından. Ha, kanka Fiddle kaçtı ya. Özür dilerim. Onu öldüremedim.
buradaki işim bitti.
Şu an Auto Q Auto'ya arkadaşlar birisini fena assassinleriz. Çok fena hasar yer bizden. Kim olduğunun hiçbir önemi yok şu noktada. Teemo oynamanın aşırı keyifli olduğu dakikalardayız. Sadece çok kırgınız. Hiçbir can değerimiz yok. Liandry almadığımız için. Buna ekstra dikkat edeceğiz. Aman diyeyim. Oraya kontrol ward geldi gözümün önünde.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Otote... O ana Allah Allah. Kule gösteriyor muymuş onu? Nautilus yanlış yerdesin dostum. Bu Smolder oynamamız lazım.
Bandle izcisi kurallarına sadık kalacağıma ve yordamlara hizmet edeceğime yemin ederim.
Auto Q attım da. Uh-uh. Okey.
Biraz yavaşlamaları gerek.
Tamam. Yok mu o Sylas tabi? Flash atamıyorum. Susturuldum. Yuumi'yi öldüm. Trundle kule alma uğruna öldü Nautilus'a. Fiddlesticks sürekli bu çocuğun arkasına geçiyor lan. Ejder alalım. Fiddlesticks ulti kullandı. Alev, oğlum alev ruhu gelmiş. Bizim almamız lazım bu ejderleri. De şu Sylas'a ne yapacağız ya arkadaşlar? Sylas bizi çok bozuyor.
Tanışmadığın arkadaşlar.
Takımda ben hariç kasan kimse yok. Bu bize sıkıntı teşkil ediyor. Şu, şunu shutdown'la almamız lazım en yakın sürede. Tam mid'e gittiler. Aldık ejderi. Gayet güzel. Buralar totemli mi acaba?
Sana özel bir mantar hazırladım.
Evet, totemli. Bu fiddle gerçek fiddle. Şuraya şöyle bir mantar bırakalım. Ha, haritada Atakan var bu arada. Bizimkiler Atakan site'de oynasa da ben burada rahat rahat oynasam falan. Adamlar Atakan başlamış olmasın fiddle'sız. Adam mantarın üzerinden uçarak geçti.
Bu kokteyl mantarları ayrı bir patlıyor.
Kanka. Hasarın güzelliğine bak. Adam fena hasar yedi de. Susturulduk, bir oto daha atamadık. Sonunda Atakan başladılar. Fiddlesticks botta mantar mı yedi? Bu maç aynı zamanda bir carry maçına döndü. Bu maçı taşımamız lazım. Şimdi bunlar e, objektif yokken bana saldırabiliyorlar. O yüzden aynen baksanıza. Baksanıza. Adam objektife değil de beni öldürmeye çalışıyor. Ulan Yuumi var ya, çok doğru adamlara yapışıyor çocuk. Bizim mavideler dostum. Bunları burada öldürmemiz lazım. Aa, Sylas da orada. Öldü Ekko. Koy ultiyi. Yok, ultiyi de atamadı.
Bela varsa ben de oradayım.
Buraya oynamamız lazım.
Üstüne bastın.
Bayağı vurdum. Patlattık adamın kafasını. Oto Kyoto'nun gücü. Arkadan ulti yiyoruz. Oyna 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 oyna. Oğlum adam fena hız kazanıyor. Trundle da tapı yarıyor tabi. Aa, Fiddle burada.
Kanka bir gel oto Q oto atayım sana ya. Tek oto atakta yıldırım asası çalışıyor. Yok kanka artık yeter. Öldük bu arada burada.
Üzülme. Bir gün sen de
Hadi Fiddle'ı ölelim burada.
yeniden.
Sylas ölmek istemiyorum. Sylas kasmasın. Oğlum ejder öncesi öldürün lan şunlardan birini. Yakala yakala yakala. Çok güzel çok güzel çok güzel. Muazzam. Alev ejderi. Gölgelev de bitti benim.
Ah, doğanın sesleri.
Tapta bizim Nilah'ı yediler. Kankalar uğraşmayalım, ejder alalım ya. Ne dediniz o işe? Ya Fiddlesticks için bir görüş alıp sonrasında ejder alabiliriz bence. Değerli bağlantılarım, değerli takım arkadaşlarım. Ya şimdi Fiddle ultisinden korktuğunuzu da biliyorum. Korkmakta da çok haklısınız. Oo. Fiddle tarayıcısı. Kanka hayır hayır, ulti yiyeceksiniz, ulti yiyeceksin. Sal o mantarı yesinler bir. Aldık ejderi. Fiddle yetişmeden ulti atabiliyor muyum? E, flash. Ölüyorum, ölüyorum. Ölmedik, ölmedik.
Çabuk!
Oğlum Trundle oyun bitiriyor lan.
Numaralı kuralda
Tapta kim öldü Trundle'a?
larına da edemezsin. Beni özlediniz mi? Biraz yavaşlamaları gerek.
Tamam.
Hadi bakalım.
Adamda ek ultisi var ki. Tutarım ben bu oyunu, tutarım.
Oo, yoruldun mu? Koşmalıyım.
Oto Q. Devam.
Ee, iyi misin?
Yine ona da çok vurdum da. Devam edemiyorum. Tamam. Pat. Oğlum ne kadar zor maç. Bir de mantar build'de de oynamıyorum. Tek atan build'le bunu taşımaya çalışıyorum. Ya bunu almamız lazım da can mana takım pert. Şundan yiyelim birazcık arkadaşlar. O Fiddle gerçek Fiddle değil.
Dikkat çekme.
Geliyorum. En fazla sana fear atabilir. Tek oto atar öldü burada o candan. Tam sırada Rabadon var. Acil Rabadon çekmem lazım. Şöyle yapalım. Ayakkabıyı şu an geliştirmeyeceğim arkadaşlar. Ee, önceliğim Rabadon'u bitirmek. Ya ağır yarayı takım alsa iyi olur. Ben almak istemiyorum çünkü çok hasar atıyorum. Hasarım eksilecek. Ben on sekiz level oldum bu arada. Şu an oyundaki max level benim. Aha, Sylas oynuyorlar. Kankalar bak şuradan bir yerden Fiddle çıkacak. Yapmayın. Fiddle botta da olabilir. Bak Fiddle'ı gösterdim. Fiddle takıma gösterdim. Belli adamın orada olduğu. Tamam, o bot oynayabiliriz. O bot oynayabiliriz. Bu Fiddle gerçek miydi? Değildi. Okey. Bak mantar yedi. Çok kalkan alıyorsun da.
İzci yemininin gücünü asla hafife alma.
Öldürün şunu, öldürün şunu. Oyna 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 oyna. Yok, oynayamadılar. Oğlum Sylas da topu pushluyor. Adamların çakallık seviyesine bak. Ben burada base'e basıyorum valla.
Yoldular geçitlere bayılır.
Rabadon bitti. sekiz yüz yirmi sekiz A P. O, a, a, bizim takımda Ekko olduğu için şu adam sürekli Ekko ultisi alıp duruyor. Kanka dümdüz patla ya. Hiç refleks bile göstereme. sekiz yüz altmış altı A P. bin A P olacağız.
Sırasını
Bakalım bin A P
Açık
tek oto atak Teemo maçı taşıyabilecek mi? Şu an bir fırsat bulsam da şu Smolder'a auto Q atsam bir.
Hadi bakalım.
Aa, o fırsat geldi. Auto Q auto'yu öldürdük.
Uykum geldi.
Hiç flash'a gerek yok. O da öldü. Çok güzel. Kankalar ben oradan base atıyorum. Siz şunu alın. Burada Mejai'yi de bitireceğim ben bu arada. Oğlum tapa T P falan atıyor bu çocuk. Şurada bir S basalım. Bu T P atan çakal geliyor mu buradan? Kanka sen şu tekiye bir bakalım. O ek ultisini kullandırmam bile sana. La beyler ne yapıyorsunuz? Trundle neden oradan inhibitor alıyor? Oyuna bak. Ayakkabıyı satıp Nashor alacağım arkadaşlar. Şu an şu üç eşya bana herkesi sağlıyor. Bana bir Nashor lazım. Bir de Smolder buraya adım atarsa ölecek. Şurada bir bekleyelim. Alev ejderimiz de var ya. Yok mu bu mid koridoruna gelen? Aha şurada birisi var. Smolder. Smolder'ı orada gördük. Oğlum korktum. Gerçekten korktum. Oğlum her yerde. Aha, aha mantar yemiş.
Dışarı doğru ulti mi attı bu adam? Nereye kaçtı? Ya da gerçek değil miydi o Fiddlesticks'te?
Bir el kitabına bakayım.
Oğlum savaşmayın orada. Aha bizimkiler yedi oltayı. Hmm. Tamam öldü orada. Değil mi? Kör. Ölmezsin ölmezsin. Vur vur vur. Kestireceğim sana.
Bilinmeyenden asla korkma.
Tutsaydı keşke ya. O da öldü. Tamam o da öldü. Hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm. De orası gidiyor. Oğlum yeter la. Nereye yetişeyim daha? Of maça bak. Artık bir yerden bir inhibitör açmamız lazım. Mümkünse midden. Baron da çıkıyor.
Hadi bakalım.
Oğlum kuleye vurduğum hasara baksanıza. Fiddle hızlıca gelmeden acaba şu mantarı da atayım.
Bandle izcileri
Aldık aldık. Ya bu inhibitöre ihtiyacımız var bu maçta. Skorlara baksanız arkadaşlar. Takımın oyuna katkısı yok şu an. Kanka bunu direkt başlayabiliyor muyuz? Bu ejder beni öldürmesin ya.
bir hiçlik yaratığını alt et rozetini henüz kazanmadım.
Ben bu ejdere daha fazla yardım edemem. Baksanıza öldürüyormuş az daha.
Aman patlamasın.
Ay yıldırım alsam çalıştı lan. Oo! Adam şu build'de mantardan yarı can yiyor. Aldınız aldınız. Ayakkabıyı sattık. Nashor mu aldık buraya? Nashor'un çünkü oto atak hasarı da yüz altmış yedi. Fena da A P vermiyor aslında. Ya da Ufuk getiren alsak bin iki yüz yirmi altı A P oluyoruz. Ya bin üç yüz A P. Arkadaşlar bin üç yüz oluyoruz. Ben Ufuk getiren aldım. Nashor almadım. bin üç yüz A P Teemo. Bayağıdır kanalda bin üç yüz A P'yi görmemiştik. Dakika kırk olursa hatta bu miktar biraz daha artacak arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım. Bu maç artık tek atma videosundan oyun taşıma videosuna evrildi. Bu maçı taşımamız lazım. Bu takım bana güveniyor. Evrende maçı kazanmam için yapması gerekeni yaptı ve üç tane alev ejderi sağladı bana. Artık bu yük omuzlarımda. Ama Trundle'cım böyle split atarsan sürekli ne yapacağız? Ben mantarlarımı attım en azından. Trundle'da ilerleyelim. Adam burayı pushlayıp çıkmış. Kademe ejdere mantar dizmem lazım. Bir dakikam var. O bir dakika. Oğlum diş puanlı oto atam kaç vuruyor benim? bin beş yüz hasar yedi minyon. Base atıyorum. Daha alacak eşyam yok. Şu potu tazeleyeceğim ben. Bir mantar daha yedi çocuk.
Koşmalıyım.
Şu an şu Smolder'da hiçbir büyü direnci zırhı yok. Sadece birazcık canı var arkadaşlar. Ne kadar hasar atarım merak ediyorum. Burada biri var. Otokyo. Zehre ölüyordu zaten.
Arkada o Fiddle'ın şeyi gerçek değildi değil mi? Oğlum kadim de çıkıyor. Bu maç ne oluyoruz? Tamam. Ölür mü? Bariyer bastı bu arada. Ekstra canı da öldü. Otokuyu öldü valla. Bariyer basmasına rağmen ve ekstra can değeri dört yüz elli can olmasına rağmen tek otokuyu öldü arkadaşlar. Şu canı dolduralım. Canımız doluyken daha fazla A P geliyor. Potun süresi mi bitti? Ha, Baron Buff bitti. Ulan Baron Buff bitmeseydi var ya, bin dört yüz A P olurduk. Dakika kırkta gelecek A P ile beraber.
Kokusuna bayılıyorum.
Oto Q, oto. Beni öldüremezsin kanka, yapma öyle şeyler.
Yardım edebildiysem ne mutlu.
Oto Q. Hiç bu çalışıyor mu? Base'de sen bir öl. Bu kadar. Uh. <laughs> Ne zor. Gel gel gel. Oto Q oto. Ölüyordum. Oo, neyse sıkıntı yok. Hasar grafiği. Tüm takımın toplam hasarı yetmiş iki K yapıyor. Biz yetmiş sekiz K hasar atıp bu maçı taşıdık. Bence like hak eder. Daha fazla için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.